Kredi kartıyla tek çekim altın almak caiz midir?
El cevap caiz değildir. Çünkü altın sarf akitleri çok önemlidir. Üç şeyin alışverişi peşin olması gerekiyor. Hadis-i şerifin beyanına göre altın, gümüş ve para. Altında peşin alışveriş şart olduğu için kredi kartı ile tek çekim yapılsa bile altın alışverişi caiz görülmemekte. Çünkü en erken kuyumcunun eline ne zaman geçebilir? Bir gün sonra geçebilir. Bir gün sonra şöyle dursun, bir gün sonra bir saat sonra vermek üzere almak da caiz değil. Hatta telefon açıp da kuyumcuya bana altın ne kadar şu anda? Diyelim ki ne kadar altın soruyoruz. Çeyrek altın ne kadar? Diyor ki fiyatı şu anda 600 lira dese. Hemen 5 tane ayrı bana dese. Ben bir saat sonra elemanımı gönderiyorum, sana ulaşır. Ne kadar tutuyor? Bu da caiz değil. Çünkü bir saat içerisinde fiyat farkı olabilir mi? Gidinceye kadar fiyat değişebilir mi? Değişebilir. Aslında Peygamberimizin bu beyanı bir mucizedir. Aradan bu kadar sene geçtiği halde, 1400 yıl geçtiği halde Peygamberimiz vahiy ile konuştuğun bir delili budur. Tek başına Peygamberimizin altın alışverişini peşin olması emretmesi bir mucizedir. Bakın hali hikmeti anlaşılmaktadır ki bir saat bile bir tarafı mağdur edebilir. Yükselse bir taraf, düşse diğer taraf zarar edebilir. Onun için ne yapabilir? 5 altını ayır diyebilir. Ben geldiğim zaman kur neyse o fiyatını alacağım. Değil mi? Onun için kredi kartıyla o zaman altın alışverişi tek çekim olsa bile caiz değildir. Neden? Çünkü bu vadeli altın almak olduğu için altının ise vadeli satışı caiz değildir. Peşin ancak satılması gerekiyor.